Çağrı yaparken ve hep birlikte barışa bir şans verelim diyorum. Teşekkür ediyorum. İlk imzayı biz atalım ki devam etsin. Siz buyurun. Çağrıyı yapan.
Değerli basın mensupları, herkesi saygıyla selamlıyorum ben de. Yaşadığımız coğrafyada her koşulda ortak vatanda barış içerisinde yaşamayı savunduk ve savunmaya da devam edeceğiz. Güvenlikçi politikalarla sorunların çözülemeyeceğini ve hatta bu politikaların sorunları daha da derinleştirdiğinin tanıklığını yaptık hep birlikte bu coğrafyada. Tabii ki barış talebi kolay değil. Özellikle savaş koşullarından nemalanan bir takım yapıların, çevrelerin olduğu bir coğrafyada ve bunu bir politika haline dönüştüren yönetimlerin olduğu bir yerde barış talep etmek kolay değildir ve barış talep edenlerin zaman zaman bedeller ödemek durumunda kaldığını da biliyoruz. Özellikle son süreçteki 2013-2015 çözüm süreci sonrasında 20 Temmuz 2015'te Suruç katliamıyla başlayan ve barış talebinde bulunanlara yönelik bir dizi katliamların gerçekleştiğini de biliyoruz. 10 Ekim Ankara Gar katliamında 103 kişi yaşamını yitirdi, katledildi, katliama uğratıldı ve bunların tek talebi vardı. Ülkede barış ve huzur içerisinde yaşamaktı ve hep birlikte bu topraklarda bir arada yaşama isteğiydi. Yine barış akademisyenlerin başına gelenlerini hepimiz biliyoruz ve onların mağduriyetleri hala da devam ediyor. Yargılandılar, gözaltına alındılar, işlerinden, aşlarından oldular ve bu süreçte devam ediyor. Yani biz bütün bunlara rağmen barış ihtimalinin peşinde koşmaya, bu ihtimal %1 bile olsa o ihtimali güçlendirmeye devam edeceğiz. Şunu biliyoruz ki barış toplumlar tarafından güçlü bir talep haline dönüştüğü takdirde amacına ulaşacaktır, sonuç bulacaktır. Öbür türlü siyasilerin inisiyatifine bırakıldığı takdirde siyasilerin bu işi kendi bekaları çerçevesinde kullandıklarını da biliyoruz. O anlamıyla biz barış ihtimali ne olursa olsun o ihtimalin bir ucundan tutmak ve o ihtimali büyütme hedefindeyiz. Bu amaçla bu imza kampanyasını yapıyoruz. Ben size metni okuyup sonrasında da bu kampanyayı nasıl yürüteceğimizi de ifade etmek istiyorum. Barış için 1 milyon imza. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na uzun yıllardır yaşadık ve yaşıyoruz ki Kürt sorunun çözümü adına dayatılan güvenlikçi politikaların yarattığı çatışma hali yüz binlerce insanın ölümü, gözyaşı ve büyük acılara dolu bir toplumsal tablo ortaya çıkartıyor.
Barışçıl çözümü dışlayan bu ısrarın kaçınılmaz olarak ağır ekonomik maliyetleri de var. Güvenlikçi politikaların öncelenmesi nedeniyle Türkiye'de son 40 yılda en az 3 trilyon dolar harcanmıştır. Bu durum yaşanılan toplumsal yoksulluğun ve yoksulluğun dayanılmaz boyutlara ulaşmasının en temel nedenlerinden de birisidir. Kürt sorunu demokratik, barışçıl ve toplumsal çözümünü beklemektedir. Barışı kazanmaktan ve ortak yaşamı, geleceği savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Orta Doğu'da ve Suriye'de katliam ve soykırım boyutuna varan saldırılar da bize gösteriyor ki barış bölgede yaşayan tüm halklar ve inançlar açısından da hayatidir. Bu sebeple başta TBMM olmak üzere tüm siyasi ve toplumsal çevreleri, özgür ve adil bir yaşam özlemi duyan yurttaşları barışın inşası için sorumluluk almaya davet ediyoruz. Savaşın karanlığından çıkıp barışın aydınlığında buluşmak için bir imza da ben veriyorum. İmzamı atacağım şimdi ben de. <laughs> Değerli arkadaşlar, tabii bu kampanyayı bileşenlerimizle birlikte, ki birazdan onların da burada bulunan bileşenlerimizin isimlerini de okuyacağım. Bileşenlerimizle birlikte tüm alanlarda yapacağız. Bu böyle sadece bir imza ver kampanyası ya da sayıya, tabii ki 1 milyon hedefimiz önemlidir. Bunu kısa süre içerisinde gerçekleştireceğimizden de zerre kuşkumuz yok. Fakat biz bu süreci biraz toplumla buluşma ve barışı toplumsallaştırma açısından da ele alacağız. Bu amaçla paneller, konferanslar, bölgelerde, illerde, ilçelerde buluşmalar, mitinglerle bu kampanyayı öreceğiz. Zaten HDK, Halkların Demokratik Kongresi, ortak mücadele hattını ören ve bunların bir çatı yapısı olarak bir ortak mücadele platformudur. Bu amacıyla toplumsal alanda mücadelesini sürdürecek olan HDK bu süreçte, özellikle bu süreçte varlığını ve misyonu da güçlü bir şekilde oynamaya da devam edecek. Meral Başkan ifade etti, konferanslarımız, bu konuyla ilgili düzenlemiş olduğumuz bölge panellerimiz de zaten devam ediyor. Farklı buluşmalarımız da var HDK olarak yaptığımız. Bunu ilerleteceğiz arkadaşlar ve barışı başkalarının ya da geleceğimizi bu ortak vatanda barış içerisinde yaşama ihtimalimizi başkalarının eline teslim etmeyeceğiz. Bu inisiyatifi bütün toplumsal yapılar olarak alıp bu barış içerisinde yaşama arzumuzu ve isteğimizi güçlü bir şekilde ortaya koyacağız.